Merhaba. Bugün birçok tarifte kullanabileceğim ve istediğim zaman da kaşıklayıp yiyebileceğim son derece organik kendi fıstık ezmemi yapıyorum. O zaman başlayalım. Şimdi ayıkladığım fıstıkları kavrulması için fırına gönderiyorum. Buradaki amaç yağın ortaya çıkması. Ve fıstıklarım fırından çıktı. Şimdi bunların kabuklarını soymamız lazım ama şu anda çok sıcak olduğu için bu şekilde soyamazsınız. Bir kenara bırakın soğusunlar. Sonra kabuklarını soyarız. Fıstıklarımız şimdi soğudu. Daha rahat bir şekilde soyabiliriz. Tabii ki de böyle tek tek yapmayacağız. Elinize alıp şu şekilde yaptığınızda zaten hepsi dökülmeye başlıyor. Şimdi tüm fıstıklarımı kabuklarından ayırdım ve gördüğünüz gibi hazırlar. Biz bu aşamayı yaparken kendileri birazcık soğudular. Bu yüzden bir iki dakika kadar daha atıyorum. Isındıktan sonra rondoda çekiyoruz. Fıstıklarım fırından çıktı, sıcacıklar. Şimdi Katya'm da burada ve ben de hazırım. Fıstıklarım da hazır olduğuna göre fıstık ezmesine başlayabiliriz. Ara sıra makinenizi durdurarak çalıştırın, yoksa makine çok fazla ısınıyor ve zarar verebilir. O yüzden arada bir bekleyin. Sonra tekrar karıştırın. Ve arada bir de yine spatulanızla veya herhangi bir kaşıkla dibini karıştırarak öyle. Arada biraz uzun sürebilir. Çünkü krema kıvamına kadar gelmesi gerekiyor. Şöyle yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi en alt kısım krema olmaya başladı. Aşağıdan yukarı doğru krema, krema, krema <laughs> aşağıdan yukarıya doğru krema kıvamına geliyor. O yüzden sabırla devam edin. Gördüğünüz gibi krema kıvamına gelene kadar iyice rondodan çektim. Bayağı bir uzun sürdü. Bu aşamada içine bir miktar zeytinyağı ekliyorum. Tabii siz isterseniz eğer elinizde varsa fındık yağı, fıstık yağı ekleyebilirsiniz. Daha iyi olur. Fakat zeytinyağı da aynı görev göreceği için çok az bir miktar ekliyorum. O da biraz daha cıvık olması için. Aynı zamanda ben kendi fıstık ezmemi şekersiz yapıyorum. Ama siz diyorsanız ki ben şekerli seviyorum, içine bal ekleyebilirsiniz. Bal eklerseniz daha sağlıklı olur. Ardından bu aşamada balınızı ekleyin ve tekrardan çekmeye devam edeceğiz. Çünkü daha tam anlamıyla oldu demek değil. Devam ediyoruz.
Ama hala pütürlü. O yüzden yani daha biraz daha yolu var. Ara sıra makinenizi dinlendirmelisiniz çünkü çok fazla ısınıyor. Eğer sürekli çalıştırırsanız birden sizi yarı yolda bırakabilir. Efendim artık ne benim ne de Katya'nın gücü kalmadı. Katya artık patlayacak. Şimdi çıkarıyorum. Şöyle bir kıvamını gösteriyorum. Gördüğünüz gibi hala birazcık çok az böyle minik minik pütürleri parçalar var. Ama benim için bu kadar kafi diyorum. Siz pürüzsüz olmasını istiyorsanız bir müddet daha çekmeye devam edebilirsiniz. Bu arada eğer ben kakaolu istiyorum diyorsanız içerisine biraz kakao eklemeniz yeterli. Tatlış fıstık ezmemi kavanozuma alıyorum. Şimdi bir dakika. Efendim gördüğünüz gibi son derece basit. Sadece biraz uzun süre boyunca çektiğimiz ama ne çektik. Ama ne çektik. yüzde yüz fıstıktan oluşan kendi el yapımı fıstık ezmemiz hazır. Uzun sürede saklayabilirsiniz. Aynı zamanda muzun üzerine böyle gezdirdiğinizde o kadar lezzetli oluyor ki bütün böyle tatlı ihtiyacınızı karşılıyor. Aynı zamanda sağlıklı. Bu arada yüksek bir enerji de veriyor. O yüzden biraz dikkatli tüketmenizi tavsiye ederim. Eğer olur da siz de kendi fıstık ezmenizi yapmaya karar verirseniz lütfen benimle paylaşmayı unutmayınız. Aynı zamanda kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Efendim afiyet olsun. Bir sonraki tarifimizde görüşmek dileğiyle.